Gel.
Bize numara yapıyorlar.
Hayır. Onlar Kumru'yu hatırlamıyor.
Peki ya fotoğraf?
Bizim gördüğümüzü onlar görmüyor ki.
Deli olacağım. Bütün bunlar rüya mı sence?
İki kişi aynı rüyayı görür mü? Hem bu ne? Bak!
Nerede Kumru?
Kim bilir? Çok tuhaf. Çok.
Ben Kumru'yu istiyorum. Ben Kumru'yu seviyorum. Onu bulacağım. Onu bulacağım.
İşte böyle. Birçok insan Mahmut ve Abidin kırklara karıştı dedi. Bir iki üfürükçü dede adresi verdiler, akılları başlarına gelsin diye.
Patronsa işi başka türlü yorumladı. Ona göre Abidin ve Mahmut sansasyon yaratıp yevmiyelerini arttırmak istiyorlardı.
Anlayacağınız kimse bu işin içinden çıkamadı. Ya Mahmut ve Abidin beyler bir şeyler yaşadı, gördü ve bizler bu muhteşem olayları göremedik.
Ya da onlar ikisi bir rüya gördüler. Bu rüyayı gerçek sandılar, kim bilir?
İyi ama madem rüyaydı, o kadınlardan bucak bucak kaçan Mahmut nasıl bir anda canavar kesildi, tutukluğu gitti, bir aslan oldu? Ya da affedersiniz, o alçak Abidin nasıl oldu da çocuğun babası olmayı kabul etti? İşte bu işin gerçeği. Üstelik gerçek ne ki? Bu pavyon. Gerçek mi? Var mı? Biz gerçek miyiz? Var mıyız? Kim bilir?
Kim bilir?